bir ülke düşünün 100 tane yumurta üretiyor bu 100 yumurtaya karşı 100 lira basıyor. Demir veya kağıt. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira? 1 lira. 100 yumurtayı üretimini daha fazla arttırmak için ne yapman lazım? Tavuklara yani üreticilere ve de horozlara yani yatırımcılara iyi bakman lazım. Tavukların bakımını iyi yaparsan, horozların yani yatırımcıların yatırım şevkini yüksek tutarsan, yumurta üretimi 100'den 200'e çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? 50 kuruş. Yok tavuklara bakmazsan, horozların yani yatırımcıların moralini düzgün tutmazsan, yumurta üretimi 100'den 50'ye düşerse ne olur? 2 lira olur. Buyuruyor. fiyatı belirleyen neymiş? Daha doğrusu paranın değerini belirleyen neymiş? O ülkenin üretim, üretim gücüdür. Abi. Paranın değerini o ülkenin üretim gücü belirler. Hangi şekilde gelmiş olursanız olur. İster sözüm ona demokraside yüzde yüz oyla gelin. İsterseniz başka tarzlarda iktidara gelin. Siz paranın değerini belirleyemezsiniz. Paranın değerini ne Kesinlikle. Cumhurbaşkanı belirleyebilir, ne meclis belirleyebilir, ne Merkez Bankası belirleyebilir, ne de su Yük belirleyebilir. Paranın belirleyicisi kimmiş? Tek. Tek. Üretim gücü. Sen şimdi üretim gücünü kırmışsın. Üreticinin kolunu kanadını kırmışsın. Üretici üretemiyor. Sen mecburen ne yapıyorsun? Dışarıdan borca mal alıyorsun. Borca hizmet alıyorsun. Borca para alıyorsun. Kime çalışıyorsun? Borca çalışıyorsun. Kimin gene bu yük? Tamam. Üreten kesimi. Üreten kesimi. Üreten kesimi yoksullaştırıyorsun. Çok çeşitli yöntemlerle. O çöktükçe çöküyor. Battıkça batıyor. E paranın değeri de düştükçe düşüyor. Abi ben öyle Ali Cengiz oyunları yaparım. Şimdi bir soru daha, bu Türkiye'nin çok harika bir politikası, kur politikası uyguladığı ve işte 7 bin liradan 5 5500'e 5 lira düştüğü lafları var ya, İyi de arkadaş. Sene başında 3900 liradan 5500'e çıktığını düşünmüyoruz ha artık şimdi. 7000'den 5500'e düşmüş. Harika ya. Şuraya bak da, ah be oh, koçum benim ben. kim tutar seni? Gideceksin, bakacaksın. Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da götür Türk parasını, dolar iste. Bak bakalım sana 100 lira karşılığında ne Kaç tane veriyorlar? dolar veriyorlar? Bu paranın değerini ne belirliyor? Üretim gücü. Söylem gücü belirlemiyor. Şarkılarla, türkülerle, ilahilerle sözüm ona çok büyük. Din adamlarının beyanlarıyla ne artmıyor? Paranın değeri artmıyor. Lafla hiçbir yere varamazsın. Alın teriyle varır.